Merhaba, bugün KOBİERP yazılımında alınan siparişlerden verilen sipariş oluşturmayı kendi hazırlamış olduğumuz örnek uygulama ile gerçekleştireceğiz. İlk olarak müşterimize verilen teklif oluşturarak başlayabiliriz. Bunun için yazılımda işlemler, teklifler, verilen teklifleri seçiyoruz. Karşımızda verilen teklifler arama ekranı geliyor. Yeni verilen teklif oluşturacağımız için alttaki ekle butonuna tıklıyoruz ve yeni kayıt ekranına ulaşıyoruz. Bu alanda belge numarası otomatik olarak gelmiş oldu. Cari seçimi için cari kodu alanındaki üç noktaya tıklıyoruz. Grup ağacı listelede müşteriler kategorisi altında açmış olduğum restoran müşteri firmasını seçiyorum. Şu an carim ekrana gelmiş oldu. Dokümanımızda verilen teklifin belge tarihi sıfır beş sıfır bir olarak belirtilmiş. Teslim tarihi de aynı şekilde. Geçerlilik tarihi ise on iki Ocak. Bunun için belge tarihi alanını sıfır beş sıfır bir, teslim tarihini sıfır beş sıfır bir olarak değiştiriyorum. Teklifin son geçerlilik tarihi ise on iki Ocak. Teklifimizi açıklamayı şablondan seçmemiz istenmiş. Bunun için açıklama satır sonundaki üç noktaya tıklıyoruz. Ekleyecek olduğumuz ürünler mutfak kategorisi altında olduğu için mutfak eşyaları için oluşturmuş olduğumuz açıklamayı seçiyoruz. Şu an seçmiş olduğumuz açıklama da ekrana gelmiş oldu. Teklif durumunu beklemede olarak belirtiyoruz. Döviz türü Türk Lirası, işlem şubesi Eskişehir. İşlem şubesi alanında merkez şubesi seçiyorum. Çünkü merkez şubemiz Eskişehir olarak tanımlı. Döviz türü de Türk Lirası olarak seçildi. Yukarıdaki ilgili alanları doldurduktan sonra ürünleri eklemek için alt alandaki stok kodunda üç noktaya tıklıyoruz. Bizden eklenmesi istenen ürünler dokümanda belirtildi. Elizya bardak ve meşrubat bardağını seçeceğim. Sofra sunum kategorisindeki meşrubat bardağını ve Elizya bardağı seçiyorum. Saklama kabı da eklenmesi istendiği için mutfak kategorisi adı altında oluşturmuştuk. Buradan saklama kabını da seçiyorum. Alttaki seç butonuna tıkladığımda seçmiş olduğum ürünler ekrana gelmiş oldu. Şimdi ilgili miktarlarında değişikliklerini yapabiliriz. Saklama kabından beş adet, meşrubat bardağından iki adet. Bunun için saklama kabında ilgili miktar alanını beş, meşrubat bardağında ilgili miktar alanını iki yapıyorum. Miktarlarını da değiştirdik. Her ürüne yüzde beş iskonto uygulanacağı için iskonto alanında beş yazıyorum. Sağ tıklayıp değeri yay iskonto diyorum.
Böylelikle her kaleme iskontoyu yaymış oldu. Ürüne ek notun eklenmesi istendiği için stok alanında sağ tıklıyoruz. Ek notları seçtik. Şablon bul deyip züccaciye adı altında oluşturmuş olan şablonu seçiyorum. Şablona ait açıklama da alt kısımda gözükmekte. Kaydet diyerek ek notumuzu da eklemiş oluyoruz. Alt kısımdaki onayla butonuna tıklayarak verilen teklifi onaylıyoruz. Uygulamada ilk adımı gerçekleştirmiş olduk. İkinci adım ise verilen teklife revizyon işlemi. Bizden revizyonun sebebi de alt kısımda belirtilmiş. Yeni ürün ekleneceği ve tüm ürünlere yüzde üç iskonto uygulanacağı söylenmiş. Bunun için verilen teklifte ilk olarak onay iptalden onayı kaldırmam gerekiyor. Onay iptale tıklıyorum. Benden revizyonun sebebi veya sebeplerini istiyor. üç noktayı tıklayıp ürün ekleneceği ve iskonto uygulanacağı için ürün eklemeyi ve fiyat indirimini seçiyorum. Alt kısımdaki seç butonuna tıklıyorum. Şu an revizyon sebeplerim de ekrana gelmiş oldu. Onay iptal deyip verilen teklifin onayını kaldırıyorum. Şimdi gerekli işlemleri teklifimize ekleyebiliriz. Bizden yeni ürün eklenmesi istendiği için son stoğa tıklayıp insert diyorum ve yeni satır ekliyorum. Yeni satırda stok kodu alanındaki üç noktaya tıklıyorum. Eklenmesi istenen ürün kırmızı kapaklı bakliyat kavanozu. Mutfak kategorisi altındaki ilgili ürünü seçiyorum. Alt kısımdaki seç butonuna tıklıyorum. Ürün miktarı dokümanda üç adet olarak belirtilmiş. Bunun için ilgili miktarı da üç olarak değiştiriyorum. Her ürüne yüzde üç iskonto uygulanacağı için iskonto alanında üç giriyorum. Aynı şekilde diğer ürünlere de. Şu an iskontolarını da girdik. Revizyon tarihi sıfır altı sıfır bir olarak belirtildiği için belge tarihini de sıfır altı sıfır bir olarak değiştiriyorum. Alt kısımdaki onayla butonuna tıklayarak verilen teklifimi onaylıyorum. Yukarı kısımdaki revizyonlar butonunda bu teklif için oluşturmuş olan revizyonların takibini sağlayabiliriz. Tıklayalım. Revizyonun açıklamasıyla birlikte ekrana gelmiş oldu. Çıkış diyelim. Şu an ikinci adımı da gerçekleştirmiş olduk. Verilen teklifi oluşturup verilen teklifte revizyon işlemi yaptık. Şimdi oluşturmuş olduğumuz verilen teklifi alınan siparişe dönüştürebiliriz. Bunun için verilen teklif ekranında alt kısımdaki fiş türünü alınan sipariş seçip onayla fiş oluştur diyorum.
Alınan sipariş ekranına tamam dediğim zaman beni yönlendirecektir. Şu an alınan siparişler ekranım gelmiş oldu. Eklemiş olduğum ürünlerle ilgili miktarları da ekranda gözükmekte. Alınan siparişin belge tarihi sıfır sekiz sıfır bir. Bunun için belge tarihini sıfır sekiz sıfır bir yazıyorum. Başka bir değişiklik yapılmadığı için alt kısımdaki onayla butonuna tıklayarak alınan siparişimi onaylıyorum. Şu an alınan siparişim de onaylandı. Uygulamanın bir sonraki adımı ise alınan siparişten verilen sipariş oluşturulması. Şu an müşterimize teklifimizi oluşturup alınan siparişe dönüştürdük. Ekrandan çıkıyorum. Şimdi alınan siparişi menüde işlemler, sipariş, alınan siparişlerden verilen sipariş oluştura tıklıyorum. Gelen ekranda ilgili müşterimizi seçip siparişlerini bul diyerek ekrana getirebiliriz. Cari hesapta üç noktaya tıklayıp verilen teklif oluşturup alınan siparişe dönüştürdüğüm müşterimi seçiyorum. Başlangıç tarihini değiştiriyorum. Yan kısımdaki bul butonuna tıklayarak o cari için oluşturmuş olduğum siparişleri ekrana getirmiş oldum. Ya da farklı müşterilerden alınan siparişi aynı tedarikçiden verilen sipariş olarak geçeceksek cari seçmeden tarih aralığını belirleyip bul dediğimde tek bir verilen siparişle farklı müşterilerden alınan siparişi istemiş olurum. Örnek uygulamaya devam edecek olursak bizden alınan siparişin verilen sipariş oluşturulması istendi. Siparişimizi oluşturacağımız tedarikçi firma ise Züccaciye Tedarikçi firması. Teklifteki ürünler de alt kısımda gözükmekte. Carimizi seçtiğimiz için müşteride istemiş olan ürünler alt kısma gelmiş oldu. İstersek tümünü seç deyip seçilenleri listeye alt dediğimizde alt kısma tamamlamış oluruz. Ekranı büyütelim. Şu an seçmiş olduğumuz ürünler alt kısımda tanımlandı. Sipariş yerinde üç noktadan tedarikçi firmamızı seçebiliriz. Grup ağacı listede tedarikçi firmalar kategorisi altında oluşturduğum için ilgili firmayı bu alandan seçiyorum. Verilen sipariş oluştur butonuna bastığım zaman verilen sipariş kaydım otomatik olarak oluşturulmuş oluyor. Kontrolünü sağlamak için menüde işlemler, sipariş, verilen sipariş seçiyorum. Şu an verilen siparişler arama ekranına geldik. Bu alanda tarihi geri atalım. Bul diyorum. Alt kısımda belge açıklaması otomatik sipariş olarak gözükmekte. Verilen siparişimiz arama ekranına onaylı bir şekilde gelmiş oldu.
KOBİ E R P ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİ E R P.